Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Canın çektiyse durma çok. Bay Döner.
Argo kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. LC, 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 Waikiki, LC, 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 Waikiki, LC, Waikiki, Waikiki, LC, Waikiki, Y. LC, Waikiki, LC, Waikiki.
Bir bilmece var çocuklar. Haydi sor sor. Paylaşılır, sevilir, yenir. Acaba nedir nedir? Mutluluk denince akla. Tamam şimdi buldum. Hemen onun adı gelir. Eti eti eti. Mutluluk denince akla. Tamam şimdi buldum. Hemen onun adı gelir. Eti eti eti.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Turkcell'le bağlan hayata, hayata bağlan Turkcell'le, bağlan Turkcell'le hayata.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı brownie lan o.
Sonunda anladım, içim labne bir başka. Pürüzsüz kıvamın, lezzetin harika. Tatlıda, börekte, ekmekte, her yerde. Ne işler yaparım seninle. Süreceğim, yiyeceğim, tadına varacağım senin. Hey! Al beni, al beni, al beni, al beni.
Çikolata, bisküvi, karamel uyumu bu. Al beni al.
Efsane vatan indirimi. Efsane vatan indirimi. Siniz.